Herkese merhaba değerli izleyiciler. 20 Mart Perşembe Serbest Atış'a hoş geldiniz. Dün yine bu saatlerde yayına hazırlanırken işte anlatacağım malzemeleri derleyip toplarken TR24'ün haber grubuna arkadaşlarla aramızda mesajlaştığımız gruba bir haber geldi. İmamoğlu gözaltına alındı. Hemen bütün her şeyi yıktık. Canlı yayına geçtik. Dün 9 saat canlı yayın yapmışız. Birçok konuk da ağırladık. Teşekkür ediyoruz. Bazıları da YouTube yayınlarına son vermişler bu gelişmelerden sonra. Evet, korkanlar, tırsanlar, yayın yoğunluğunu düşürenler, kelimelerini daha dikkatli seçenler var. Ama biz <laughs> devam ediyoruz. Yayınları da izlemeye devam edin diyelim. Hemen hızlıca ne var? Tek bir gündem var.
Başkanım, her şey güzel olacak.
İmamoğlu sağlık kontrolüne götürülürken burada da bir vatandaşın sözü var.
Kendinize iyi bakın. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın.
Evet, her şey güzel olacak. Bunu havuz medyası da bu görüntüleri yayınlıyor ama sesi kesiyorlar. Her şey güzel olacak sesini kesiyorlar vatandaşın. Hatta belki de çekim yapan kişi, ses çok yakından geliyor. Hastaneye götürülmedi, sağlık kuruluşuna götürülmedi. Emniyetin içerisinde doktor getirildiği iddiası vardı. Yok, hayır. Emniyetin yakınında İstanbul Üniversitesi'nin bir ek binasına götürülmüş. CHP'ler bilgi aktarıyorlar. İçeride çok neşeliymiş. İşte polislerin gönlünü kazanmış. Yani ne laflar. Demiş ki işte ya buraya belediye verin. Buranın fizik imkanları çok kötüymüş. Şurayı bir elden geçirelim falan demiş İmamoğlu. Başka neler var? Büyük yolsuzluk operasyonu diyor. Ne demek istediklerini anlıyorsunuz değil mi? 17-25 öyle biçilerin oturmuş ki büyük yolsuzluk ve terör operasyonu İmamoğlu ile alakalı. Ayrıca şirketine el konuldu. İmamoğlu İnşaat vardı. Ona da el koydular. Kimler gözaltında? İki operasyon var İmamoğlu'nun ilgili olduğu. Biri paratura işleriyle alakalı bir sürü mali suçlamalar var. İkinci suçlama da PKK, KCK. İşte o kent uzlaşısı adı verilen işte DEM Parti ile HDP ile yapılmış olan birbirlerine destek verildi. Gayet meşru. YSK'nın da isimleri onayladığı bu seçim işbirliği meğer PKK ile işbirliğiymiş. Bir de şimdi açılım sürecindeyiz ya, ya kardeşim sen PKK ile Öcalan'la böyle iş tutarken bu adamı nasıl kent uzlaşısından alırsın dendiği zaman da bir ezber geliştirmişler. Hükümetimiz PKK'yı bitirmek için müzakere yapıyormuş ama İmamoğlu PKK'ya destek vermek için bu işleri yapmış. Yani terör örgütü üyesi, teröre destek vermek ve suç örgütü lideri. Ekranda gördüğünüzler tanınanlar, kamuoyunda bilinenler 105 kişi. Bir de gazeteci var, İsmail Saymaz, o da Gezi davasından alınmış. İlk açıklamasında ya 12 yıldır dava sürüyor. 12 yıl geçti. Hiçbir davada ben yokum. Nereden Gezi'ye dahil oldum diyor. Gazetecilik adına yapmış olduğu telefon görüşmeleri kendisine suç olarak önüne konmuş. Gerçekten aynısı Ayşe Barım'da da olmuştu. Kadıncağız yani yıllar geçmiş üzerinden. O kadar dava, soruşturma vesaire olmuş. Hiçbirinde hakkında soruşturma açılmamış ama bak bir yandan düğmeye basıyorlar. Gezi'ye dahil olabiliyorsunuz. Bu şu demek, herhangi bir insanı istedikleri zaman herhangi bir suç dosyasına dahil edebilirler. Gezi olabilir, o çok sevdikleri FETÖ olabilir, bambaşka bir şey olur. Olmazsa da uydururlar. O yüzden artık kimsenin garantisi yok. Ekrem İmamoğlu en son bu görüntüleri paylaştı Twitter sayfasında. Dün Saraçhane'de destek mitingi vardı. Bu arada 4 gün İstanbul'da her türlü eylem, basın açıklaması, gösteri vesaire yasakladılar ama bu kadar kalabalık gelirsen de hiçbir şey yapamıyorlar. İmamoğlu bunun görüntülerini paylaştı. Son şey bu da gitmeden de bir video çekmişti ama onu defalarca görmüşsünüz, yayınlamıştık. Protestolar vardı. Özellikle gençler. En üstteki görüntü İstanbul Üniversitesi. Gençler barikatı yarıp geçecekler. Aşağıda ODTÜ var. Hacettepe'de eylemler oldu. Tabii bu baskıcı yönetimden, bu özgürlükleri çekmiş insanların nefes alamamasından en fazla gençler muzdarip oldukları için ilk tepkiyi de onlar verdi. Birçok yerde özellikle gençleri ben aktif olarak gördüm. Gerçekten artık insanlar çok sıkıldılar. Böyle baskıcı bir ülkede yaşamak istemiyorlar. Yapılan anketlerde gençlerin yurt dışına gitme oranları çok yüksek. Üniversiteyi bitirsen ne olacak? Bir geleceğin yok. Bir iş bulsan ne olacak? Onunla zaten geçinemiyorsun. O yüzden gençlerin bu tepkisini anlamak lazım. Bu protestolar vardı ama en anlamlı ve en etkili yürüyüşü CHP gerçekleştirdi. CHP milletvekilleri, tövbe estağfurullah, meclisten CHP Genel Merkezi'ne yürüdüler. Ya git saraya yürü, Adalet Bakanlığı'na yürü, buraya buraya yürü. Yani genel merkezin neyine yürüyorsun meclisten? Tam tersini anlarım yine bak. Tam tersini yine bir yere kadar anlarım. CHP Genel Merkezi'nden meclise yürüsen yine anlarım. Genel merkezin neyine yürüyorsun? Gerçekten bunları hak edecek ne yaptık? Bu CHP'yi hak edecek ne günah işledik ülke olarak? Gerçekten bilemiyorum. Dilek İmamoğlu aktifti. Röportajlar verdi. Kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Kabullenmeyin, kabullenirsek demokrasi ölür dedi. Büyük haksızlıklar var. Kimse susmamalı çağrısı yaptı. Günü özet dedi. Sahur vakti geldiler dedi. 13 yaşında kızım bütün bunlara tanık oldu. Daha sonra okuluna gitti. Gitmek istedi. Okuluna gitti dedi. Duygusal bir konuşma yaptı. Ayrıca Saraçhane'de de kürsüye çıktı. Bir çift mavi gözden aldığımız ilhamla mücadele ruhumuz sönmeyecek dedi. CHP Genel Merkezi'nde de toplanan kalabalık Atatürk'ün gençliğe hitabesini okudular. Bir kişi okudu, diğerleri de ardından tekrar etti.
Benim adam İstanbul'a koştu geldi, yetti. İlk ziyaret ettiği yer Dilek İmamoğlu, geçmiş olsun ziyaretiydi. Yaklaşık 5 dakikalık videosu da var. Epey anlattı işte, böyle şey olur mu? Zamanında siyasi yasağını kaldırdık, diploma <laughs> vesaire. Gerçekten dinlemesi sıkıcı bir 5 dakika konuştu ama geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Akşam da Saraçhane'deydi. İnsanları ön seçime çağırdı. Ön seçimde oy vermeye çağırdı. Ayrıca iki sandık kuracak CHP. Bir tanesinde üyeler kullanacak. Diğerinde CHP'ye üye olmasanız bile dayanışma adına gidip oy vereceksiniz. Böylece daha büyük bir kitleyi sandıklara çekmeye çalışıyor Özgür Özel. Burada böyle saçma sapan FETÖ muhabbeti yaptı. İşte sıçan gibi kaçanlar vesaireler falan. O saçma sapan şeyini, ezberini devam ettirdi. Böyle bir günde bile neler yaşanıyor? Senin Cumhurbaşkanı adayını içeri almışlar. Şimdi o savcılara, polislere, askerlere, ülkeye, memurlara, atılan KHK'lara o kadar muhtaç ki ülke. Bunları söyleyemiyorlar. Bunu da tabii itiraf edecek halleri yok. Özgür Özel aslında fena konuşmaz ama ben Saraçhane'deki konuşmasını pek beğenmedim. Biraz heyecansız buldum. Gün boyu çok yoruldu. Belki onun etkisi de olabilir. Ama daha önce Halk TV canlı yayına bağlanmıştı. Orada şu ifadeyi kullandı. Bu darbeyi püskürttük, püskürttük. Püskürtmedik, bir daha sandık yok dedi Özgür Özel. Madem iş bu kadar ciddi, iş bu kadar önemli, o zaman kardeşim daha iyi bir organizasyon, daha iyi bir örgütlenme yapsanıza. CHP dışında birçok örgütlü, özellikle sol grup, sol kuruluş çok aktifti. Ama CHP o kadar aktif değildi. O kadar herkesin dikkatini çekmiş ki şimdi size bir video izleyeceğim, ne dediğimi anlayacaksınız.
Buradan Özgür Özel'e seslenmek istiyorum. Buradan Özgür Özel'e seslenmek istiyorum. Sizde dünyanın parası var. Devletten oradan buradan bağış alıyorsunuz. Tamam, yılların örgütü var.
Teşekkür ederim.
Sizin adamınız içeride, İBB başkanınız içeride, Cumhurbaşkanı adayınız içeride. Yani sizin yaptığınız bu. Evinizde oturup çay mı içiyorsun? Ne yapıyorsun abi artık? Kalkıp gelsene ya, şuraya CHP yığsana ya. Otobüsleri kaldırsana örgütlerden oradan buradan. Burayı bir örgütle bir şey yap. Buraya bir yemek
Hakikaten buraya bir yemek getir diye devam ediyor genç. Yani imkanları var. CHP bu kaç yıllık parti, Türkiye'nin kurucu partisi. Çok da ciddi bir hazine yardımı alıyorlar. Yani örgütlenemiyor. Ne sandıkta örgütlenebiliyor, ne eylemlerde örgütlenebiliyor. Bütün her yerde çok büyük eylemler yapabilir. Hani Türkiye'de birinci partisiyim diyorsun. 1 milyon 600 bin üyen var diyorsun. Çok daha güçlü tepki verebilirdi. CHP açıkçası sınıfta kaldı. Tabii 4 günlük gözaltı süresi var. Belki geniş şey yapabilirler, eylemler arttırabilirler ama diplomanın iptal olacağı belli. Öyle değil mi? Bir acil planı var mı? Yok. Dün akşam çıktı. Ben iftara gidiyorum. İmamoğlu iftarda bir ara görüşürüz dedi. Sabahına da adamı aldılar zaten. Eğer o akşam değerli izleyiciler, bir tavır koysalar da ortaya. Biz diploması eline aldı bunu, bu bir darbedir. Parti meclimizi topladık. Gece 11'de 12'de de Cumhurbaşkanı il adayımız İmamoğlu'dur de partinin önünde binlerce insanı bakalım sabahını o zaman alsın. O zaman Türkiye'de çok daha büyük bir infial olsun. Ama iş normalleşecek, göreceksiniz. Gündem üstüne gündem binecek. Bir süre sonra nasıl Selahattin Demirtaş'ın hapiste olmasını çok kanıksadık. Bu Kasım ayında 9 yıl olacak. Benzeri de İmamoğlu için yaşanması çok mümkün, size bunu söyleyeyim. Mansur Yavaş da Tayvan'dan koştu geldi. Akıllı şehirler toplantısı için Tayvan'a gitmiş. Kendisine kendisiyle alakalı da iddialar soruldu. Çünkü havuz medyasında sıra Mansur'a da geldi gelecek diye haberler vardı. Dediği şu: korktuğumuz bir şey yok ancak bir sapı bulup konuşturabilirler, aleyhimize bir şeyler söyletebilirler. Herkesin ailesi var, bunları yapmasınlar dedi. Ayrıca AİHM kararlarına şeyde bulundu. AİHM'in Arnavutluk kararını da hatırlatırım dedi. AİHM'in Arnavutluk kararı şu, işte komünist sistemden normal liberal sisteme geçince Arnavutlar diyorlar ki ya bu hakimler eski dönemden kalma. Biz bunlarla mı yürüyeceğiz? AİHM karar alıyor, diyor ki onları bir şeyden geçirebilirsiniz. Tekrar bir sınavdan, liyakattan geçirebilirsiniz. Bunu geçebilenler yeni dönemde devam edebilir. Mansur Yavaş bunu kastediyor. Tekrar bütün hakim ve savcıları tekrar bir elemeden geçireceğiz herhalde, bunu kastediyor. AİHM Arnavutluk kararıyla nereden aklına gelmişse. Bu arada uçakta bakmış, hep bütün dünya Türkiye konuşuyormuş. Herkes rutin haberleri verdi. Amerikan Dışişleri'nde toplantısında sordular Dışişleri Bakanlığı'nın. Orada insan haklarına saygılı olmasını isteriz ama çok da fazla etliye sütlüye karışmayız mesajı da vardı. Fahrettin bir açıklama yaptı. Dedi ki Cumhurbaşkanımızın hukukunu koruyacağız. Yani bu yargı bağımsız nasıl oluyordu Cumhurbaşkanımızla ilişkilendiriliyor. Bundan rahatsızlarmış. Sadece resmi kurumların, yani bizim yapmış olduğumuz açıklamalara itibar edin dedi. Bunun ortağı Bahçeli de kimse dokunulmaz değildir diyerek operasyonlara destek verdi. Yani kimse dokunulmaz değil de o zaman Sinan Ateş cinayet davasında sağında solundaki adamlar niye hiç yargılanamadı? Ülkü Ocakları Genel Başkanı katil ve şeyler, azmettiriciler neden hiç onlara dokunulmadı acaba? Şu adamı da sadece şu mübarek gün içinizden geleni söyleyin diye ekrana veriyorum. Cumhurbaşkanımız asla bu işlerle ilgili değilmiş. Yasama, yürütme, yargı ayrılığı varmış. Yargı Türkiye'de kimseden emir ve talimat almazmış. Adalet Bakanlığı kimi koysalar aynı tıynette tornadan çıkmış gibi oluyor. Abdülhamit Gül münafı da böyleydi. Bekir, soyadı aklıma gelen kız Bekir, Bekir Bozdağ da böyle. Hepsi böyle. Adalet Bakanı kim yapsalar çok ayrı bir cins olup çıkıyor. Tabii bu işlerin de bir maliyeti var. Sırf adam rakibini ekarte etmek için, sırf seçim kaybettiği adamı böyle etkisiz hale getirmek, kendisiyle yarışamasın diye sizin benim parayı yakıyor. 10 milyar dolar Merkez Bankası döviz bozdurmuş. İşte doların ateşini söndürebilmek için. Bir ara 41'lere çıktı. Şu an en son 37.96, 38 diyebiliriz. Yani sizin benim parayı Sırf İmamoğlu'nun ya da artık rakibi kim olursa, yarın bir gün başkası da olabilir. Önün kendisine rakip olmasın diye <laughs> bizim parayı harcıyor adam. Ve bu ülkeden hayır gelir mi? Bu ülke toparlanabilir mi? Bu ülkenin ekonomisi düzelebilir mi? Bu yüzden bu herif büyük bir tehlike. Milli güvenlik tehlikesi. Kucağa oturmuş herkesin. Bütün hanedanın pis işlerini herkes istihbaratlar şey yapmış, dosyalamış. Buna her dediğini yaptırıyor. Her türlü şey diktatörlüğün devam ettirebilmesi için her türlü tavizi vermeye hazır. Ülkeyi göçmen şeyi yaptı. Kampına çevirdi. 7-8 milyon göçmen var. Suriyeliler daha pozisyonda aynı şey. Suriyelilerle alakalı. Hiç kimseye de biz gideceğiz demeyeceğiz dedi. Suriyelilerle alakalı hiç kimseyi zorla göndermeyeceğiz dedi. Göçmen meselesi öyle. Şimdi asker lazım. Kaç tane vereyim? Kaç Mehmetçik yollayayım olayında. O yüzden buna da böyle bu otoriter yönetimi devam ettirsinler diye ülke mahvoluyor. Şimdi çok konuşulan bir şey var. Oh olsun mu demeli? Nasıl bakmalı bu olaylara? O kadar çok büyük mağduriyetler yaşandı ve bu insanların mağduriyetleri görmezden gelindi ki insan bazen kararsız kalabiliyor. Bu ülkede plastik sandalyede cezaevinde hayatını kaybeden insanlar oldu. Meriç'te boğulan insanlar, yaşlılar, haksız yere tutuklananlar, haksız yere gözaltına alınanlar, şirketlerine el konanlar, o kadar çok büyük mağduriyetler oldu ve bunlar sırtlarını döndüler, rejime yancılık yaptılar ki şimdi bunların başına bir iş geldiği zaman nasıl davranmak lazım? Şimdi şu sarı öküz <laughs> olayı biraz fazla olmaya başladı. Çünkü herkesin öküzü de başka. Herkesin sarı öküzü başka. O yüzden buradan bir milat bulmak çok zor. Onu dediği zaman Kürtler ya biz de şunu yaşarken siz neredeydiniz diyor. Sonra Ermeniler çıkıyor, kardeşim siz neredeydiniz bunlar yaparken. Bu uzayıp gidecek. Yani bir yerde bir çizgi çekip herkes için adaleti savunmak lazım. Bunu ilkesel davranmak lazım. Evet, çok kibirli ve çok saraya yancılık yaptıkları için birçok insanın bunların başına geldiği zaman oh olsun demeyi çok iyi anlıyorum. Ve bu da kınamıyorum ama benim tavsiyem ilkeli davranmak lazım. Ya bu devirler geçecek. Her diktatör geberiyor. Herkes bir şekilde defolup gidiyor. Yarın öbür gün bir insanın haksız yere tutuklanması, birilerinin haksız yere gözaltına alınması vesaireyi desteklemiş pozisyona ben şahsen düşmek istemem. Bazıları için üzülmeyebilirim ama destekleyecek pozisyonda olmam. En azından bunu diyebiliriz. Ama bazılarının bu kadar masumlar kötülük yapılırken saraya yancılık yapmalarından dolayı başlarına bu iş gelmeleri bir kader denk bir durumsa, eğer Türkiye'nin kurtuluşu ya da bazılarının uyanması, aydınlanması buradan geçiyorsa buna da kader deriz. Başka bir şey demeyiz ama haksızlığı, hukuksuzluğu ben şahsen desteklediğime uygun görmüyorum. Birilerine olan kızgınlığım, birilerine olan nefretim adaletsizlik istemek durumuna düşürmesin. Bunu da paylaşmak istedim. Bu arada dünden beri anayasa değişikliği lafları dolaşıyor. İşte anayasa değişikliği olsun, üniversite şartı kalksın, bu da istediği kadar aday olsun falan, seçime girebilsin. Arkadaşlar tekrar seçime girebilmesi için anayasa değişikliğine ihtiyacı yok. Meclis seçim kararı aldığı zaman aday.
Ve açıkladılar. Dediler ki meclis bir gün önce bile seçim kararı alsa yine bu erken seçimdir. Yani bu kadar pişkince açıkladılar. Her türlü YSK vesaire zaten ellerinde. O yüzden tekrar seçime girme diye bir derdi yok. Derdi seçim sistemini değiştirmek. İlk turda her şey bitsin istiyor. Bunu daha önce açıkladı. Bahçeli çok sert tepki verince bir daha ağzına almadı. Ne demişti? İki tur çok yoruyor bizi demişti. Eninde sonunda bu işi tek turlu bitirmek isteyecek. Bahçeli de kendine olan bağımlılık azaldığı için karşı çıkmıştı. İkna edebilir. Bahçeli bugün var, yarın yok. O yüzden seçim sistemini değiştirmek, kronometreyi sıfırlamak için anayasa değişikliği istiyor. Yoksa bu ilk seçimlerde tekrar aday olmamak gibi bir derdi yok. Evet, böyle özetlemiş olduk. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.